I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Merhaba arkadaşlar, ben Morty sekiz yüz. Şimdi sizlerle Sky Aces oynayacağız. Açtım. Ee, ne playing diyoruz. Ee, hangisi birinci? Next, next, next. İstediğiniz map'ı seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, neyse, gemi, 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 gemi. Bunlar zaten şifreli, alamazsınız. Ee, Okay. Uçak güzel ama aslında. Ha. Olmaz öyle, beğenmedim bunlar. Çok demedi yani. Neyse, select deyip başlıyoruz. Loading three ve başladı. Normal V A S D ile oynanmıyor arkadaşlar. Ee, V S D ile V A S D ile yok oynanma. Ee, normal yön tuşlarıyla oynanıyor. Ee, normal ileri tuşuna basarsanız yere doğru gidiyor ve düşman saldırma başladı. Güneş, güneşe doğru gidelim. Alt tuşuna basarsanız yön tuşlarının altına, alt göstergesine böyle alt yüksel çıkar ama ben şimdi alta alta basmadım, yüksel bastım, üst yani aşağı düştü. Ee, select diyelim. Gidiyoruz gene aynı şekil. Ee, iki tane bombamız var şu an. Şu bombaları harcayalım. At hadi. Bomba. Space attı arkadaşlar. Bombalar. <coughs> Kusura bakmayın. Ee, bekleyelim şimdi. Hadi. T T T hiç, hiç öldürme adam yok. Şimdi denize çakacağım kendimi. Bak bak. Şimdi ben kurtardım. Şimdi çakacağım. İzleyin. Çak. Yana dönelim. Bak bir yandan alacağım arkadaşlar. Ve daldık. Ee, ekleyelim arkadaşlar. Burada e, şöyle göstereyim. Bir saniye geri alayım ben size. Ee, heh. Arkadaşlar e, şu Planet Destroyer adam öldürmeyi gösteriyor. Bu Building Destroyer e, ne kadar ev bombaladıysanız yapmadıysanız onu gösteriyor. Neyse devam edelim. Ee, arkadaşlar istediğiniz buff seçebilirsiniz demiştim. Bunu seçelim gene.
Hmm. Ee, şurada gördüğünüz gibi küçük bir radar var. Burada yeşil olanlar düşman değil, tarlalar. Evler, tarlalar. Burada kırmızı göstergeli büyük şeyler. Ee, şey oluyor, düşman oluyor. Ee, bakalım siz şu S oluyorsunuz arkadaşlar. Pusula gibi da. Hemen ona bakmayarak gidiyorum. Şu an güneş, şurayı bombalayacağım ama bombalasam mı diye düşünüyorum. Ee, şu an nereye gideceğimi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ee, <clears throat> ee, bir saniye arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, şurada enemy plate lead yanına bir şey geldiğini gösteriyor arkadaşlar ve geldi. Saldırıyoruz ama adamı göremiyoruz ki. İşte böyle sinir oluyorum arkadaşlar. Hadi şurada gördüğünüz gibi bir liman vardı. Bu ne, yap ne yapmaya çalışıyor bu uçak? Benim uçağım tam da. O, bu uçak ne yapmaya çalışıyor? Allah Allah ya. Heh, motor gidecek şimdi bak. Adam motora ateş edecek, gidecek. Heh, gitti bile. Tek bir ateş hakkı kalmıştı zaten. Neyse. Kontrol bozuldu ve yere çakıldık işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumunuzu da eksik etmeyin. Hepinize iyi günler.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna.